Başarılar diliyorum ve sizi çok seviyorum.
Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar yönetmenim, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Süslü ifadelere devam ediyoruz.
Evet, süslü ifadelere devam ediyoruz. Bu dersimizde üslü ifadelerle ilgili temel kavramlara, kurallara bakacağız. Yani işlemler yapacağız aslında.
İşlemler matematiğin temelini oluşturuyor zannediyorum.
Evet, yani öyle de söyleyebiliriz. İşlemsiz matematik pek düşünemiyoruz ya gerçekten. Galiba siz de düşünemiyorsunuz.
Düşünemiyorum, hayır. Ya biraz da şey gibi, işlemcinin ne kadar güçlü olduğu, bir bilgisayarın ne kadar güçlü olduğunu ifade ediyor ise bir öğrencinin de ne kadar iyi bir işlem yapabildiği de onun nedenli güçlü bir matematik yeteneğinin olduğunu gösteriyor belki de.
Evet, gerçekten çok güzel bağ kurdunuz. Bence de yani bir öğrenci ne kadar işlem yeteneği gelişmişse o kadar iyi matematiğe hakim olabiliyor gerçekten. <laughs>
Sizde zannediyorum i7 vardır hocam.
Ya, aynen olabilir. <laughs> Başlayalım mı yönetmenim?
Tabii ki hemen başlayalım.
<laughs> Tamam.
Başlayamadık zannediyorum.
Evet, başlayamadık. Tamam, geldi şimdi.
Buyurun.
<laughs> Şimdi üslü ifadelerle işlemleri yaparken ben iki grupta anlatıyorum. Biz çarpma ve bölmeyi konuşacağız ilk olarak. Tabanlar aynıysa, üsler aynıysa bunları konuşacağız. Şimdi tabanlar aynıysa biz işlemi üst kısmında yapacağız ve tabanlar değişmeyecek. Eğer çarpma işlemi ise biz burada üstleri toplayacağız. Eğer bölme işlemi ise, tabanlar aynıysa, eğer bölme işlemi yapıyorsak da burada üstleri çıkaracağız. Mesela örnek verelim. 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 3'ü çarpalım. Bakın tabanlar aynı. Nerede yapacağız işlemi? Üstlerde yapacağız. Üstleri ne yapacağız? Toplayacağız. 4, 3 daha 7 yapacak. Bu işlemin cevabı 2 üzeri 7 olacak. Bölme işleminde ise yine tabanlar aynıysa mesela 2 üzeri 4'ü 2 üzeri 3'e bölelim birlikte. Üstleri çıkartacağız. 4'ten 3 çıktı 1, 2 üzeri 1 olacak. Peki üstler aynıysa durum ne olacak? Burada da işlem tamamen tabanlarda olacak. Gene üstler aynı kalacak. Çarpma işleminde biz tabanları çarpacağız. Bölme işleminde ise tabanları böleceğiz. Örnek verelim gene. Mesela 2 üzeri 4 ile 3 üzeri 4'ü çarpalım. Bakın burada üstler aynı. Ne yapacağız? İşlem tabanlarda. Tabanları çarpıyoruz. 6 üzeri 4. Üst gene aynı kalıyor. Bölme işleminde de durum aynı. 10 üzeri 5'i 2 üzeri 5'e bölelim. Üstler aynı, tabanlar birbirine bölünecek. Böylelikle de cevabımız 5 üzeri 5 olacak. Gördüğünüz gibi gerçekten kolay. Sadece şu şekli, kavram haritasını öğrendiğinizde bile çarpma bölme yapabilir duruma geliyorsunuz.
Şimdi bir de üssün üssü kavramı var. Bir de ona bakalım. Biz üssün üssünü alırken üsleri birbirleriyle ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Mesela 7'nin 3. kuvvetinin 5. kuvveti. Bunun neye eşit olduğunu bulabilmek için 3 ile 5'i çarpıyoruz. 7 üzeri 15'e eşit oluyor. Bunu biz üslü ifadeleri farklı şekilde gösterirken aslında kullanıyoruz. Aynı zamanda işlemler yaparken de kullanıyoruz. 25 üzeri 6'yı gelin farklı şekilde gösterelim. 25'i tanıyoruz. 25 5'in ikinci kuvveti. 5'in ikinci kuvvetinin 6. kuvveti. Üssün üssü ne yapılır dedik? Çarpılır dedik. 5'in o zaman 12. kuvvetine eşit oldu. 1 bölü 4'ü şimdi hatırlayalım. Şimdi 4 olsaydı 2'nin ikinci kuvvetiydi. Ama 1 bölü 4 olmuş. O zaman 2'nin ne kuvveti olacak? Siz de sevgili öğrencilerim harikasınız. 2'nin eksi ikinci kuvveti olacak. 1 bölü 4 2'nin eksi ikinci kuvvetine eşit. Bakın tam olarak şurası. Bir de bunun nesini alacakmışız? Hemen rengini değiştirerek gösterelim. Eksi üçüncü kuvvetini alacakmışız. Üssün üstünde ne yapılır demiştik? Çarpılır demiştik üsler. 2'nin 6. kuvvetine eşit oldu. Eksi 2 ile eksi 3'ü çarptığımızda çünkü 6'ya eşit oldu. Gördüğünüz gibi 1 bölü 4'ün eksi 3. kuvveti aslında 2'nin 6. kuvvetine eşittir diyoruz. Vallahi konu anlatımımızı bitirdik. Özetimiz bu kadardı. Şimdi soru çözümüne başlayalım. Soru çözümünde öğrendiklerimizi çok güzel bir şekilde pekiştirebileceğiz. Sorumuza bakıyoruz. 8'in 3. kuvveti tane bilyesi olan Ahmet, bilyelerinin yarısını hiç bilyesi olmayan Hasan'a vermiştir. Hasan da bu bilyelerinin çeyreğini bilyesi olmayan kardeşi Murat'a vermiştir. Murat'ın kaç bilyesi olmuştur diye sormuş bize. Hemen Hasan, Ahmet ve Murat'ı gelin birlikte bir neler yapmışlar inceleyelim. Şimdi Ahmet'in 8 üzeri 3 tane bilyesi varmış. Tamam. Ahmet ne yapmış? Bilyelerinin yarısını hiç bilyesi olmayan Hasan'a vermiş. Şimdi birlikte düşünelim. Mesela ben size onun yarısı nedir dediğimde ne işlemi yaparsınız? İkiye bölersiniz, öyle değil mi? Ya da elmanın yarısını getir dediğimde ne yaparsınız? Elmayı ortadan ikiye bölersiniz. Aynı işlemi burada da yapacağız. Hasan'a Ahmet bilyelerinin yarısını vermişse o zaman 8 üzeri 3'ü 2'ye böleceğiz. Peki şimdi sorum şu. Biz bölme işlemini nasıl yapacağız? Ya tabanlar aynı olmalıydı ya da üstler aynı olmalıydı. Burada şimdi düşünelim. Acaba tabanları aynı yapabilir miyiz? Çünkü 8 2'nin bir kuvveti. 8 2'nin kaçıncı kuvveti? 8 2'nin 3. kuvvetiydi. O yüzden 8'i 2'nin 3. kuvveti olarak yazdım. Bir de dışında bakın şurada 3. kuvvet var. O zaman bu 2'nin 3. kuvvetinin 3. kuvveti oldu. Bölü 2. İşlem devam edecek. Üssün üstünde ne yapıyorduk? Üsleri çarpıyorduk. 2'nin 9. kuvveti bölü 2'den biliyorsunuz üstünde 1 var. Hiç unutmuyoruz onu.
Tabanlar aynıysa bölme işleminde nerede işlem yapıyorduk? Üstlerde. Harikasınız. Üstleri çıkartıyorduk. 9'dan 1 çıktı. 2 üzeri 8. Demek ki Hasan'a 2 üzeri 8 tane bilye vermiş. Tamam. Hasan da bu bilyelerin çeyreğini bilyesi olmayan kardeşi Murat'a vermiştir diyor. Şimdi 2 üzeri 8 bilyenin çeyreğini de Murat'a vermiş ve soruda bize artık Murat'ın kaç bilyesi vardır diye soruyor. Şimdi çeyrek denildiğinde ne işlemi yaparız? Elmanın gene çeyreğinden yola çıkalım. Bana elmanın çeyreğini getirin dediğimde ne yaparsınız? 4'e bölersiniz, öyle değil mi? 4'e bölersiniz, bir tanesini bana getirirsiniz. O zaman biz gene burada 2 üzeri 8'i neye böleceğiz? 4'e böleceğiz. Yine ilk olarak tabanları aynı yapabiliyor muyuz diye düşünüyoruz. Çünkü 4'ün zaten 2'nin kuvveti olduğunu biliyoruz. 4, 2'nin ikinci kuvveti. O yüzden 4 gördüğümüz yere 2 üzeri 2 yazıyoruz. Bakın tabanları aynı oldu. Tabanları aynı olan bir üslü ifadelerde bölme işlemi yapıyoruz. O zaman üsler çıkarılır da harikasınız. 8'den 2'yi çıkarıyoruz. 2'nin 6. kuvvetine eşit oldu. Yani Murat'ın 2 üzeri 6 tane bilyesi vardır. Küçük bir sayı aslında 2 üzeri 6 tane. Değerini de söyleyebiliriz. 64 tane bilyesi vardır diyoruz. Nasıl ama yönetmenim? Güzel oldu değil mi?
Hocam gerçekten ben büyük bir dikkatle takip ediyorum sizi. Murat'ı da kıskandım yani.
<laughs> Değil mi? <laughs> Hiç bilyesi yokken bir anda bilyesi oldu. <laughs>
Herkese Murat şansı diliyorum.
Evet. <laughs> Yeni sorumuza bakalım. Burada da dikdörtgensel bölgenin alanını soruyor. Tabii bu soruyu yapabilmesi için öğrencilerimizin dikdörtgenin alanının nasıl bulunduğunu bilmeleri gerekiyor.
Hocam burada bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Dikdörtgenle dikdörtgensel alan arasında ne fark var?
Dikdörtgensel alan zaten dikdörtgenden oluşan alan, yani o sınırladığı yer anlamını taşıyor. Yani bir dikdörtgen koyalım. Bunun içerisindeki alan dikdörtgensel alan olarak matematikte tabir ediliyor.
Anladım. Anladım hocam. Çok, ben anladıysam arkadaşlarım daha iyi anlamıştır eminim. Hemen soruya devam edelim hocam.
Tamamdır. Peki yönetmenim, bari siz bu kadar yardımcı olun bize. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu?
Uzun kenarla kısa kenarı birbirine çarpıyoruz.
Vallahi çok iyi. Uzun kenar uzunluğuyla kısa kenar uzunluğunu birbirlerine çarparak buluyorduk dikdörtgenin alanına. O zaman 25 üzeri 4'ü 1 bölü 125 üzeri eksi 2 ile çarptığımızda biz dikdörtgenin alanını bulacağız. Şimdi bu çarpma işlemini nasıl yapacağız? <laughs> Aslında hani bu yüzden sorduk bunu. Şimdi 25 ve 1 bölü 125 bunlar bizim yani tanıdığımız bir tam sayının kuvveti olan sayılar. Peki 25 ve 1 bölü 125 hangi sayının kuvveti olabilir? Öğrencilerimiz birazcık düşünsünler. 25, 5'in ikinci kuvveti.
5'in ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti oldu o zaman. Peki 1 bölü 125. Bunda biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Bakın bizim taktiğimiz neydi? Önce 125'i düşünüyorduk. 125 5'in üçüncü kuvvetiydi. Ama 1 bölü 125 olmuş. Demek ki 5'in eksi 3. kuvveti olacaktır diye düşünüyorduk. O zaman 1 bölü 125 gördüğüm yere de 5'in eksi 3. kuvveti yazıyorum. Bir de dışında eksi 2. kuvvet var. Şimdi üssün üssü kavramını yine görüyoruz. Ne yapıyorduk üssün üssünde? Üsleri çarpıyorduk. 2 ile 4'ü çarptık 8. 5'in 8. kuvveti çarpı 5'in eksi 3. kuvvetinin eksi 2. kuvveti. Gene üsleri çarptık. O zaman 5'in 6. kuvvetine kadar indirgeyebildik soruyu. Şimdi tabanları aynı olan üslü ifadelerde çarpma işlemi yapacağız. Bu durumda ne yapıyorduk? Üsleri çarpıyorduk. Üsleri topluyorduk, affedersiniz. O zaman 8, 6 daha 5'in 14. kuvveti oldu. Ve metreyle metreyi çarptığımız için de metrekare olarak da yazabiliriz. Yönetmenim bir soru daha çözmek çok isterim ama zamanım var mı?
Evet hocam, hatta iki soruluk da zaman verebilirim size.
Çok iyi, çok iyi, çok sevindim. O zaman bu sorumuza bakalım. Bize diyor ki sıralayın bunları diyor. Yani bu soruyu aslında hani işlemlerden daha ziyade üssün üssü kavramı otursun diye sorduk. Şimdi 3'ün eksi 3. kuvvetinin eksi 5. kuvveti. O zaman üssün üssü yaptığımızda, üsleri çarptığımızda 3'ün 15. kuvvetine eşit oldu. Peki devam edelim. Şimdi y için birazcık konuşmamız lazım. Çünkü y'de çok ciddi tuzaklarımız var. Şimdi y'yi okurken bir kere şöyle okuyacağız. Parantezin içerisi, bakın şöyle bakın. Parantezin içerisi sanki parantez yokmuş gibi düşündüğümüzde 9'un eksi 4. kuvvetinin negatifi şeklinde siz bunu okuyabilirsiniz. Ya da başka nasıl okuyabiliyorduk? Eksi diyorduk. Eksi ayrı bir dünya. 9'un eksi 4. kuvveti. Çünkü burada bu eksi 4. kuvvet 9'un kuvveti. Eksiyi bakın ne yapmamış? İçerisine almamış. Bunu olabilmesi için eksi 9'un parantez içerisinde olması gerekiyordu. Geçen derslerimizde bunun üzerine özellikle durmuştuk. Şimdi parantez içerisi negatif. Şurası negatif. Değeri negatif yani. Şimdi üst çift mi tek mi diye bakıyorduk. Üst çift, iki çift bir sayı. Eksi olması bir şeyi değiştirmiyor. O zaman sonucumuz yani y'nin değeri kesinlikle ve kesinlikle neye eşit olacak? Artıya. Çünkü negatif tam sayıların çift kuvvetleri her zaman neydi? Pozitif tam sayıya eşitti. Şimdi o zaman biz bunun sonucun artı olduğuna karar verdik ya. Şuradaki negatifliğin artık bizim için hiçbir önemi yok. Bu görevini gördü. Buradan sonra artık üssün üssü olarak işlemimize devam edebiliriz. Eksi 4'ün eksi 2. kuvveti, 9'un eksi 4. kuvvetinin eksi 2. kuvveti. O zaman üsleri çarpacağız. Eksi 4 ile eksi 2'yi çarptığımızda 9'un 8. kuvvetini elde ediyoruz.
Aynı şekilde burada da devam edelim. Zaten bu pozitif. Bir önceki dersimizde mesela yönetmenimiz ne demişti hatırlayın. Pozitif bir sayı demişti. Siz kuvvet alarak negatif yapamazsınız. Hatırladınız değil mi bunu? Özellikle pozitif hep pozitifti kuvvetlerde. O yüzden üstün üstü yapıyoruz. Cevabımız artı olacak. 81'in 3. kuvvetine eşit oldu. Şimdi karşılaştırma ve sıralama yapmamızı istiyor bizden. Ancak şu an bu halde ne tabanlar aynı ne de üstler aynı. Yapacağımız şey ya üstleri eşitleyebilmek ya da tabanları eşitleyebilmek. Ancak tabanların bir tam sayının kuvvetinde eşitlenebildiğini görüyoruz. 9 ve 81 ikisi de 3'ün kuvvetleri. O yüzden biz y sayısını ve z sayısını 3 tabanında yazacağız. 9 3'ün karesiydi. 3'ün karesinin 8. kuvveti oldu. Yani y'nin değeri aslında 3 üzeri 16'ya eşit oldu. Z'deki 81'in 3. kuvvetindeki 81 de 3'ün 4. kuvvetine eşit. 3'ün 4. kuvvetinin 3. kuvveti 3'ün 12. kuvvetine eşit oldu. Şimdi bakıyoruz X 3'ün 15. kuvveti, Y 3'ün 16. kuvveti, Z ise 3'ün 12. kuvveti. O zaman en küçük. Yani siz 12 tane 3'ü mü çarparsanız daha küçük bir sayı elde edersiniz? Yoksa 15 tane 3'ü çarparsanız mı daha küçük bir sayı elde edersiniz? Harikasınız. 12 tane 3'ü çarptığımızda değerini henüz bilmesek de yani bulabilirsiniz tabii de ne gerek var? 12 tane 3'ü çarptığımızda daha küçük bir sayı elde ederiz. O yüzden en küçüğümüz Z olacak. Sonra X olacak. En büyüğümüz ise Y olacak. Bu şartı sağlayan seçeneğimiz de C seçeneği olmuş oldu.
Sevgili hocam, ben öğrenciyken büyüktür ve küçüktürü birbiriyle karıştırıyor idim.
Tabii buyurun yönetmenim. Evet, size de kısa yolunu öğrettiler mi yönetmenim?
Evet, ben de onu arkadaşlarıma öğretmek isterim.
<laughs> Evet.
Ucuna bir çizgi çizdiğimiz zaman K harfi oluşuyorsa küçüktür, B harfi oluşuyorsa büyüktür.
Evet. Yani yönetmenim şundan bahsediyor. Küçüktür yaptınız. Soluna diyor bir diyor çizgi çekin. Eğer diyor oluşan şey K harfi ise bu küçüktür demektir. Mesela büyüktüre bakın diyor. Gene soluna bir çizgi çekin. Her zaman soluna çizgi çekiyoruz. Eğer diyor B harfi oluşuyorsa da diyor bu da diyor büyüktür diyor. Yönetmenimizden kısa öz bilgiler diyoruz.
Bir de şunu tavsiye ederim arkadaşlarıma, bu tip soruları çözebilmeleri için anladığım kadarıyla 2 üzeri 1'den başlayarak 2 üzeri 9'a kadar ezberlemeleri gerekir. 3'ten 3 üzeri 1'den 3 üzeri belki 6'ya 7'ye kadar.
Evet, 3 üzeri 6 daha kullanışlı.
Evet. Yani bir yere kadar ezberlemeleri onlar için çok faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet. Yani evet, yani ezberden daha ziyade onu bilmeleri, hani evet bilmeleri çok daha faydalı olur.
Bilmeleri, evet.
Ben de size katılıyorum. Mesela biraz üssün üstü kavramında sizin üslü ifadeleri yönetmenimizin de dediği gibi tanımanız gerekiyor. 2'nin kuvvetlerini 10. kuvvete kadar bilebilirsiniz. Ya da 3'ün kuvvetlerinden 5 ya da 6. kuvvet, 5'in kuvvetlerinden 4. kuvvete kadar.
Yani bence de öğrenmeniz gerçekten faydalı olacaktır. Yani böyle güzel güzel kağıtlara yazıp çok severler öğrencilerimiz, yönetmeni böyle kağıtlara yazarlar. Ondan sonra duvarlarına, dolaplarına yapıştırırlar. Bence çok faydalı olur. Yazın duvarınıza, dolabınıza yapıştırın. Hep gözünüzün önünde olsun. Zaten gözünüzün önünde olan şeyi bir süre sonra öğrenmiş oluyorsunuz.
Peki hocam, yeri gelmişken sorayım. Gözden ırak olan kalpten de ırak olur mu?
Yani bence olur ya. Görmediğimiz şey birazcık sanki ondan soğuyoruz. Sizce?
Bence de evet.
Değil mi?
Evet, öyle olur.
Görmediğim, böyle sık sık gördüğümüzde daha böyle aşinayız. Daha böyle sıcak duygular hissediyoruz ama böyle görmediğimiz bir şey ya evet tamam hani gene seviyoruz ama hani sürekli gördüğümüz gibi değil bence. Belki de öğrencilerimiz de bu yüzden haftanın 5 günü buluşuyoruz. Hiç bu açıdan düşünmemiştim.
Belki de. Hocam 3 numaralı kameradan veda alayım mı?
Tamam, hadi veda edelim öyleyse. <laughs> Sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde üslü ifadelerle ilgili işlemler yaptık. Güzel bir ders oldu. Gerçekten çok güzel kavramlar öğrendik. Bundan sonraki derslerimizde de bu öğrendiğimiz kavramları kullanacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.